Kuantum yasasına göre gözlemlenen şeyler aslında olduğu halinden farklı görünür. Örneğin çatal, mendil, biz onu gözlemlemediğimiz zaman bize görünen halinden farklı bir şekilde bürünür. Yani kuantum fiziğine göre atom parçalarının enerjileri gözlemlenmediği zaman serbest bir şekilde gezerler. Yani enerjileri doğaldır. Ama gözlemlenen atom parçalarının enerjileri düz, sabit bir şekilde ilerlerler. Her şey olduğu haliyle gerçektir. Yani biz bir şeye düşüncesiz bakamadığımız için o maddeler bizim işimize geldiği gibi bize görünürler. Bizim alıştığımız şekilde bize görünürler. Her şey serbesttir, doğaldır, özgürdür. Bir tek gözlemleyen maddeler, canlılar yani insanlar bu gerçekliği bozar. Çünkü gözler yanılgıdır, kulaklar yanılgıdır. Gerçeklik olduğu haliyledir. Onu bozmaya gerek yoktur. İnsanlar bir şeyi olduğu haliyle göremez. Görmesi mümkün değildir. Çünkü düşünceyle bakmaya alışmışlardır. Çünkü biz bir şeye düşünerek bakmayı biliriz. O şeyi düşünceyle yorumlarız. Düşünceyle bakarız, gözümüzle değil. Biz herhangi bir sesi kulağımızla duyarız, olduğu haliyle değil. Biz bir şeyi kalbimizle severiz, olduğu haliyle değil. İnsanoğlu gerçek dünyanın içinde tamamıyla yapay ve sanal bir dünyanın içinde yaşar. Çünkü ne kadar istesek de gerçekliği göremeyiz. Bunun çünkü istemekle bir alakası yoktur. Çünkü biz alışkanlığımızı, inançlarımızı, düşüncelerimizi değiştiremeyiz. Bir şeye olduğu haliyle bakamadığımız gibi, bir ağacı, bir böceği, bir kuşu olduğu haliyle göremediğimiz gibi, bizim baktığımız maddeler bize aslında bizim alıştığımız şekilde görünürler. Olduğu şekliyle onlara bakamayız. Var olduğu şekliyle onları göremeyiz. Çünkü biz gözlerimizi kullanmayız. Çünkü biz kulağımızı kullanmayız. Çünkü biz var olan şeyleri bozarak sindiririz. Var olan şeyleri duymak istediğimiz gibi duyar, görmek istediğimiz gibi görürüz. Çünkü biz insanları düşünceyle duyarız. Çünkü biz insanlara, maddelere düşünceyle bakarız. Çünkü biz hayallerimizi düşünceyle kurarız. Çünkü biz geleceğimizi düşünceyle kurarız. Mutluluğun plan kurmak olduğunu zannederiz. Çünkü biz her şeyi düşünceyle ölçeriz. Kuantum fiziğinin matematikle, bilimle bir alakası yok. Atom parçalarının enerjilerinin gözlemlenmediği zaman serbest bir şekilde gezmesinin bilimle, matematikle bir ilgisi yok. Bunun tamamıyla gerçeklikle bir ilgisi var. Var olan gerçeklik olduğu haliyle vardır. Bilim bunun yanına bile yaklaşamaz. Sanat bunun yanına bile yaklaşamaz. Matematik bunun yanına bile yaklaşamaz. İnsanın keşfettiği hiçbir şey gerçekliğin yanına bile yaklaşamaz. Bu tamamıyla aşk gibidir. Senin babana açıklayamayacağın şeydir. Bu tamamıyla kimsenin sevmediği ama senin bayıldığın şey gibidir. Sen sevmişsindir. Bu seninle ilgilidir. Bunu kimseye açıklamak zorunda değilsin. Biz insanoğlu ikiyüzlülüğümüz sayesinde sorunlarımızı çözmeye çalışan, mutlu olmaya çalışan bir varlık gibi duruyoruz. Aslında bizim mutlulukla, sorunlarımızı çözmekle hiçbir alakamız yok.
Çünkü sorunları bizim elimizden alırlarsa biz yaşayamayız, biz nefes alamayız. Bunu gören, hisseden insanlar var. Tabii ki Budistler. Çünkü senin yarattığın sanal dünyanın içinden sıyrılıp kendi gerçek dünyalarında yaşıyorlar. Ve biz de köprünün karşı tarafına geçmediğimiz sürece köprünün karşı tarafını yorumlamaya devam edeceğiz. Ama gerçekliği hala bilmeyeceğiz. Biz gerçeğiz ama gördüklerimiz gerçek değil. Biz gerçeğiz ama düşündüklerimiz gerçek değil. Biz gerçeğiz ama duyduklarımız gerçek değil. Ne zaman ki kendimizi düşüncelerimizden soyutlamaya başlar, gerçekliğe yaklaşmaya adım atmış oluruz. Hiç kimsenin bilmediği şeyi biz bilmiş oluruz. Ancak çabalamayı bıraktığında gerçekliği görebilirsin. Ancak mücadeleyi bıraktığında gerçekliğe varabilirsin. Ancak kibrini, egonu bıraktığında kendini tanıyabilirsin. Mücadelenin, üstüne gitmenin mutlulukla bir alakası yok. Mücadele etmek, savaşmak, çabalamak mutluluğun düşmanıdır. Çünkü egonun ve kibrin bir oyunudur. Ego ve kibir sana sahte bir mutluluk, sahte bir başarı göstererek seni mücadelenin, çabanın peşinden koşturur. Çünkü onun oyuncağı olmak zorundasın. Ve seni kendi oyuncağına inandırır. Yani çabalamanın mutluluk getireceğine inandırır. Mücadelenin, başarı, mutluluk getireceğine inandırır. Başarı sana para getirir. Çaba sana para getirir. Sahte insanlar kazandırır. Asıl gerçekliği, asıl mutluluğu sana kazandırmaz. Çünkü seni kendinden ayırır. Yani kendini sana düşman eder. Sen kendini kaybedersin. Para kazanırsın, sahte insanlar kazanırsın ama kendini kaybedersin. Ama gerçekliğini kaybedersin, ama gerçekliği kaybedersin. Yapman gereken tek şey egonun ürünü olan benliğinin farkına varmak. İnsanlar yalan söylemez. İnsan zaten yalanın üzerinde oturuyordur. İnsanın ham maddesi sudan oluşmaz, kandan oluşmaz, damardan oluşmaz. İnsanın ham maddesi yalandan oluşur. İnsanın en büyük ham maddesi ikiyüzlülüktür. İnsan anadan doğuma ikiyüzlülükle doğar. İnsanlar ne kadar bana değer ver, beni önemse dese de kimsenin dediklerine kafayı takma. İnsanlar tamamıyla et parçasından oluşuyor. Herkes birbirini doyurmaya çalışıyor. Kimsenin sana değer verdiği yok. Senin de kimseye değer vermediğin gibi. O yüzden kurumlar oluşturmuşlar. O yüzden sınıflandırma yapmışlar. İnsanları sahte sisteme köle etmek için. Babalık kurumu gibi, annelik kurumu gibi, arkadaşlık gibi, dostluk gibi, akrabalık gibi. Kendilerini kendi aralarında ayırmış ırkların kendilerine isim takması gibi. Seni yönetiyorlar ve seni oynatıyorlar. Ve sen de sahte bir dünyanın içine hapsolmuş şekilde gerçekliği göremiyorsun. Baktığın hiçbir şeyi göremiyorsun. Çünkü sen bir düşünce ürünüsün. O yüzden baktığın her şeye düşünceyle bakıyorsun. Kuantum yasasına göre olduğu gibi hiçbir şeyi olduğu haliyle göremiyorsun. Çünkü senin baktığın maddelerin, şeylerin, atom enerjileri serbest bir şekilde gezemiyor.
Düz ve sabit bir şekilde ilerliyor. Ancak sen bakmadığın zaman maddelerin atom enerjileri serbest bir şekilde gezebiliyor. Biz kimseyi kandıramıyoruz. Kimse kimseyi kandıramıyor. Biz sadece kendimizi kandırıyoruz. Bizim içimizi herkes biliyor. Bizim gerçekte kim olduğumuzu herkes biliyor. Biz sadece kendimizi kandırıyoruz. Ve kendimizi kendi oyunumuza kaptırmış durumdayız. O yüzden yediden yetmişe insanlar ölene kadar aynı şekilde kalmaya devam ediyor. İnsanlar bizi kandırmış durumda değil. İnsanlar bizi kandırmaya çalışıyor olabilir. Güçlü bir sistem olabilir. Karşında çok güçlü şeyler olabilir. Kimse sana silah zoruyla bir şey yaptırmıyor. Her şeye sen inanıyorsun. Kimse seni silah zoruyla bir şeye inandırmıyor. Buna sen inanıyorsun. Demek ki inanmak istiyorsun. Demek ki bu oyun senin işine geliyor. Çünkü doğarken sen de demek ki şeytanla bir anlaşma yapmışsın. İnanmanın doğru olduğuna kendini kabul ettirmişsin. Herkesin oyun içerisinde olması gerektiğine kendini kabul ettirmişsin. Elinden bir şey gelmeyeceğine kendini kabul ettirmişsin. Kimsenin değişmeyeceğine kendini kabul ettirmişsin. Ama o kadar ikiyüzlüsün ki insanların değişmemesinden şikayetçi oluyorsun. Mutlu olamadığına şikayetçi oluyorsun. Senin hiçbir şeye şikayetçi olmaya hakkın yok. Sen doğarken oyunu kabul etmişsin.